Bu ağlıyor, bu ağlıyor işte.
Bizim önce çekiyor çekiyor bir sene sonra biliyor musun?
Video çekiyorum
Çevirsene işte.
Kurban olam
Toprağa.
Ya kim geliyor da olsa çekiyor yani. 12 gibi mi yani?
Bu çekiyor.
Neye çekiyor? Kameraya mı alıyor? Biz kamera almadık, fotoğraf çektik.
Fotoğraf da çekiyor.
Sen git çekmiyorsan
Deminki öyleydi, bu başka.
Henüz girmiş 13-14 yaşına. Henüz girmiş 13-14 yaşına.
Ne yapıyorsun?
Küçüklendi yar sevmişem, oy nenni, oy nenni, oy nenni bana. Küçüklendi yar sevmişem, oy nenni, oy nenni, oy nenni bana.
Ekber abi kapat gittiler.